Kardeşim seni az kenara alalım mı?
Şey, mesela canlı yayınlayalım.
Kenara gidin.
Hazır mıyız abi?
Bir saniye. Bir saniye.
Tamam mıyız?
Bir saniye. Başkanım. Herkes tamamsa.
Yüksek sesle.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamamız başkanım.
Tamamız. Tamam mıyız?
Hazırız başkanım.
Buyur başkanım.
Değerli basın mensupları, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılan mahalli seçimlerle ilgili e, geçici sonuçlar açıklandı. Geçici sonuçları e, incelediğimizde e, bizim aleyhimize e, sandık tutanaklarının düzenlenmiş olduğunu, e, aldığımız ıslak imzalı örneklerle e, Yüksek Seçim Kurulu'na gönderilen tutanaklar arasında farklılıklar olduğunu e, tespit ettik. Bu nedenle de e, Seçim Kurulu'na gerekli itirazımızı yaptık. E, yaptığımız itirazların sonuçları e, büyük sonucu etkileyebilecek ölçüdedir. E, ancak Seçim Kurulu'nun bu noktada nasıl bir karar vereceğini biz de bilemiyoruz. E, durumun takipçisiyiz. E, teşekkür ederim.
Tamam. Saygıdeğer basın mensupları, çok değerli hemşehrilerim. Bugün Ünye Adliyesi'ndeyiz. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan Ünye Belediye Başkanlığı seçimlerinde halkımızın teveccühüyle büyük bir kampanya yürüttük ve halkımızın teveccühüyle bu seçimi kazandık. Ancak yapılan açıklamalar neticesinde gördük ki seçim tutanaklarında ve sandık raporlarında, tutanaklarında farklılıklar hukuken, arkadaşlarımız hukuken yaptığı incelemede hukuksuzlukların olduğu ortaya çıktı. Biz de zaten toplum olarak Ünye Belediye Başkanı Ahmet Arpacıoğlu'nu Ünye bekliyor ve hazır idi. Bunu kamuoyunda yaptığımız çalışmalarda seçmenlerimizin bazında bugün hala arzu ve isteyen devam ettiğini, esasen vatandaşımızın gönlünde belediye başkanının Ahmet Arpacıoğlu olduğunu net bir şekilde Ünyeliler, değerli hemşehrilerim görecektir. Olay tabii ki hukuki bir konudur. Hukukçularımızın incelemesi ve ilçe başkanımızın da zaten kendisinin hukukçu olması asabıyla hukuken eksiklikleri, yanlışlıkları, hukuksuzlukları tespiti yapıldı ve ilçe seçim kuruluna itirazımızı yaptık. Bundan sonraki iş, ben adalete olan güvencimiz tamdır. Değerli hukukçularımızın vereceği kararlar tabii ki kamu vicdanını Kamu vicdanının yanında olacağını inanıyorum. Kamu vicdanı bugün itibariyle Ünye'de ilçe belediye başkanlığı seçimlerinin İYİ Parti'nin yani Ahmet Arpacıoğlu'nun aldığını bilmekte ve bunu beklemektedir. Sadece hukuken bunun resmileştirilmesi gerekmektedir. Ben ilçe seçim kurulumuza güveniyorum. Hukukun üstünlüğüne inanıyorum ve inşallah vatandaşımızın arzu ettiği, Ünyeli'nin arzu ettiği bir sonucu hukukumuzun vereceğine inanıyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun. Sorularınız
Şeyi unut.
Tahmini bir şey var mı?
varsa alalım.
Süre var mı? İtirazın değerlendirme.
Değerlendirilmesi ve açıklanması.
İsterseniz ben cevap vereyim. Az önce az önce e, itirazlarımızı e, belirtirken Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için de aynı şekilde itirazlarımızı sunduk.
Hukukçumuz, hukukçumuz da.
Onu belirtmeyi unuttuk.
Yani Sayın Enver Yılmaz için söylüyorsunuz.
Evet, Sayın Enver Yılmaz yönünden de itirazlarımızı e, bildirdik. Şimdi bu itirazlar iki gün içerisinde değerlendiriliyor. E, iki gün içerisinde e, kabul ya da red konusundaki değerlendirmeler de İl Seçim Kurulu nezdinde e, tekrar bir inceleme yapılıyor. O inceleme sonucunda da e, eğer itirazlar söz konusu olursa nihai merci olarak Yüksek Seçim Kurulu yedi günlük süre içerisinde e, son kararı, nihai kararı vermiş oluyor. Yani bizim Ünye İlçe Seçim Kurulu'ndaki çalışmalar, itirazlarımız iki gün içerisinde sonuçlandırılarak tarafımıza bildirilecek. Biz de merakla onu bekleyeceğiz. Sayın Başkanımın da belirttiği gibi e, biz tespit ettiğimiz itirazların tam bir hukuki nitelikte olması nedeniyle e, seçim kurulunun da bu eksiklikleri, bu yanlışlıkları görerek durumu düzelteceğine ve haklıya hakkını teslim edeceğine inancımız tamdır.
Efendim,
Siz saymış olduğunuz e, verilere göre, ıslak imzalara göre e, aradaki fark nedir? Var mı yoksa?
Şimdi net bir rakam veremiyorum bu konuyla ilgili. E, ancak e, sunduğumuz sandık sayısının tamamına baktığınızda e, <clears throat> önde olduğumuz e, net olarak bellidir.
Ben de okudum.
E, bu konuda e, gerek rakip parti e, nezdinde onun lehine sayılan oylar, bize ait olduğu halde e, onların hanesine yazılan oylar bir araya getirildiğinde e, bizim önde olduğumuz açıkça ortadadır.
efendim ilçe seçim kurulunun incelemelerinde sizden temsilciler ve üyeler var mı?
Tabii ki, tabii ki o zaten bir kurul önünde yapılmakta, ona göre sonuca varılmakta.
Evet.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz ilgiye ve katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Değerli Ünyelilerle bilgilendirme fırsatı verdiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.